Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Eren Ceylan, bugün Age of History Harzemşahlar serisinin yeni bir bölümüyle daha sizlerin karşısındayım. Geçtiğimiz bölümde arkacılık sanatını kullanarak buradaki Gurlu devletini öyle güzel arkalamıştık ki, öyle güzel arkalamıştık ki sağ olsunlar topraklarının büyük bir kısmını bize vermişlerdi. Şimdi ise yine Gurlu Savaşı'na gideceğiz. Bu sefer ama Hindistan'ın artık tamamını almış olacağız. Öncesinde ise burada Gazneliler ve birkaç küçük devlet var. O küçük devletleri böyle hakaret ederek, onlara ultimatom göndererek bize katılmaya ikna edeceğiz. Adamları tehdit edeceğiz. Diyeceğiz ki bize katılmazsanız ya bize katılırsınız ya da kara toprağın olursunuz diyeceğiz ve bu şekilde de kendilerinin kabul etmesini bekliyoruz. Şuradaki ufak ülkelerle tek tek savaşmayla uğraşmaya gerek yok abi. Zaten bu devletler küçük ülkeler oldukları için bize karşı herhangi bir e, tehdit olamazlar. Bizim büyük ordularımıza karşı herhangi bir sıkıntı çıkaramayacakları için bu devletleri direkt bu şekilde ultimatom yoluyla topraklarımıza katarsak bizim için daha iyi olacaktır ve gördüğünüz gibi hepsi bize katılmayı kabul ettiler. Şu anda bu toprakların da hepsinin de asimile edilmesi lazım aynı zamanda. Asimile etmezsek eğer ileride bu topraklarda sıkıntılar yaşayacağız. Song Hanedanı burada bayağı büyümüş gözükse de yani o kadar da büyük olmasına rağmen ekonomisinin pek iyi olmadığını görüyorsunuz zaten. Biz şu an oyunun en güçlü devletiyiz. İkinci yine Gurlular olarak gözüküyor. Gurlular devletine biz bir daha savaş ilan edeceğiz. Artık onlar tamamen yok olacaklar zaten. Bizim neredeydi ordumuz abicim? Şöyle bakayım. Başkentimizde iki yüz otuz beş bin kişilik ordumuz var şu an. Ve bu ordu artık Gurlu devletini tarih sahnesinden silmek için gidiyor efendim. Mallara yatırım yaparak nüfusumuzu arttırmaya çalışacağız. Nüfus arttırımı yaparak artık daha fazla asker besleyebilme kapasitesini elde edeceğiz ve daha çok asker çıkaracağız. Bu yüzden mallara yatırım yapmak bizim için önemli efendim. Ee, Gaziantep'in asimilasyon yapılması lazımmış, asimile edilmesi lazımmış ama hastalık olduğu içinmiş, tamam, yoksa çok bir sıkıntı yok. Ee, hastalık çıkmış Gaziantep'te. O yüzden asimile edeceğiz biraz orayı. Hem de böylece bizim için daha iyi, çok yararlı bir yer haline gelir. Şöyle askerlerimi birer birer diziyorum ve Gurlulara artık savaş ilan etmek için abi elimizden gelen her şeyi yaptık ve artık Gurluları bitireceğiz. Gurluları bitireceğiz. Hadi bakalım. Vallahi bizi zorlamadılar. Yani bekledik ki Gurlu devleti o kadar büyük bir devlet. O kadar güçlü bir devlet. Bizi biraz yorsun, biraz zorlasın dedik ama böyle bir şeyi hiçbir zaman yapamadılar. Artık da yok olma zamanları geldi. Buradaki Sri Lanka'da yok olacak. Onunla beraberinde de Gurlu devleti de artık tarih sahnesinden silinecek diye düşünüyoruz. Hızlıca saldırılarımızı yapmaya başlayalım. Gurluları artık yok edeceğiz. Bu arada geçenki bölümde koyduğumuz kurallar gereğince Gurlu devletine artık ultimatom, e, ultimatom diyorum, savaş sonucunda vasallaştırma talebi yollayabiliriz. Ve bu talep doğrultusunda da Gurlu devletini artık kendimize vasal yapıp ardından ise ilhak edebiliyoruz.
Kendi koyduğumuz kurallar bu şekildeydi. Çünkü ilk savaşta Gurlulara çok büyük bir mağlubiyet yaşatmıştık. Artık zaten güçsüz, güçsüz bir devlet olduğu için vasal yapabilecek kapasiteye onu düşürmüştük. Bu yüzden artık onları bu savaş sonucunda direkt vasal yapmaya çalışacağız. Planımız bu e, devleti tamamen bizim vasalımız yapmak olacak. Ardından da ilhak edeceğiz kendilerini. Planlarımız bu yönde abi. Bunları yapmaya çalışacağız. Hemen şöyle e, gidelim, o toprakları da asimile edelim. Bu arada yani Sri Lanka şu anda bizi Gurlulardan daha çok zorluyor. Gördüğünüz gibi Gurluları çok rahat bir şekilde yenerken Sri Lanka arada bize karşılık veriyor ve bizi yeniyor. Hatta oradaki bir toprakta da bizi yenmiş bulunuyor şu anda Sri Lanka. Ee, böyle bir durumda yani Gurluların harbiden hiçbir gücünün kalmadığını söylemek yanlış olmaz. Gurlular artık çok sıradan bir devlet gibi oldu ya. Eskiden güçlü bir devletti ama artık o gücünden eser kalmadı. Artık çok zayıf bir devlet oldu. Gurluların artık bitme zamanı gelmiştir abi. Artık bitme zamanı geldi harbiden Gurluların. Sri Lanka'nın en güneydeki topraklarını da alacağım. Hindistan'ın güneyindeki toprakları da alacağım. Hepsini alacağız abi. Bu şekilde Hindistan'da artık tam hakimiyet kurmuş olacağız. Ardından da ne yapacağız? Hedefimiz olan Çin'i topraklarımıza katmak için Çin'e de saldıracağız. Oradaki yöneten hanedan olan Song'lara da savaş ilan edip Çin'i de topraklarımıza katmaya çalışacağız. Çin bizim için önemli bir yer abi. Çin medeniyetin şu an beşiği gibi bir yer. Ama pek beşikliği kalmadı. Medeniyeti yakıp yıktılar, sürekli savaş çıkıyor orada. Sürekli savaşta Song. Ee, şu an güçlendiğine bakmayın. Yani ben Gurluları tokatladığım için Song bu kadar büyük gözüküyor. Öncesinde Song devleti aşırı derecede küçük bir devletti. Gurlular onları yok ediyordu. Ama ben gittim Gurluları tokatlayınca abicim bunlar da kendilerini bir şey sanmaya başladılar ve Gurluları yeniyorlar şu anda. Ama bunun öncesinde biliyorsunuz siz Çin'in ne durumda olduğunu. Çin daha hiçbir şey yapamayan bir devletti abi. Gurlular bunları tokatlıyordu, tokat manyağı yapıyordu. Khmer İmparatorluğu biraz yine Gurluları yavaşlattığı için Çin hala yaşamına devam ediyordu ama onun haricinde çok zayıf bir devletti. Ee, ve artık onların da sonunun gelmesi lazım abi. Artık onların da icabına bakacağız ve Asya'nın tamamının hakimi olacağız. Harzemşahlar olarak, Harzemşahlar İmparatorluğu olarak olacağız bakalım. Saldırın aslanlar, güzel. Oo, orada bir Sri Lanka ordusu gördüm. Büyük bir Sri Lanka ordusu gördüm. O büyük ordu bizim için bir tık sıkıntı. Bir tık sıkıntı abi o bizim için. Ama halledeceğiz. Arkadaki ordular gelince o büyük ordunun da yenilmesi kaçınılmaz olacaktır. Arkadaki ordularımızın gelmesini sağlamalıyız sadece oraya. Hadi bakalım aslanlar, saldırın oraya. Onlara saldırın. Kim olduğumuzu onlara gösterin abi. Harzemşah'ın kim olduğunu, ne olduğunu ve onların ne olamayacağını onlara gösterin abi. Bizim gibi büyük bir devlete karşı gelemezler. Güzel, orada bir saldırı yaptılar ve başarılı da oldular aynı zamanda ama tabii ki de bizi yenecek kadar asla güçleri olmayacak abi. Biz çünkü mükemmel güçlü büyük bir devletiz abiciğim. Onlar ise ufacık öyle birkaç toprakta yaşayan bir devlet abi. Bize kafa tutmaya çalışıyorlar ama yok.
İmkansız. İmkansız abi. Bize kimse kafa tutamaz. Güzel, oradaki ordusundan da Sri Lanka'nın eser kalmadı. Sri Lanka'ya artık ana topraklarını da çıkarma atarak artık onların da yaşamına son vermemiz gerekiyor. Onların da icabına bu şekilde bakmış olacağız. Şuradaki üç yüz kişilik orduya da saldır. Güzel, Gurluların herhangi bir savunma yaptığını görmedik. Ama Sri Lanka yine bir şeyler yapıyor. Sri Lanka en azından savunma yapabiliyor. Ee, ama Gurlulardan hiç onu bile görmedik abi. Gurlular hiç kendilerini savunmaya bile çalışmadılar. Cidden artık herhalde bıkmış olsalar gerek. Artık kendilerini bile savunmaya çalışmadı adamlar. Ve böylece de onların icabına tamamıyla bakmış olduk. Gurlu Devleti'nin artık toprağı kaldı mı ki? Bakalım, Sri Lanka'nın da işini bitirdik. Sri Lanka full olarak topraklarımıza şu anda katılıyor. Kendilerine tüm topraklarını istiyoruz. Gurluların ise yüzde seksen altısını ele geçirmişiz. Bizim için sıkıntı yok. Vasal yollamayacağım. Direkt bu şekilde alacağım. Başka yerde nerede toprakları varsa orada yaşamaya devam edebilirler. Muhtemelen Çin'dedir o toprakları da. Onlara da bizim ihtiyacımız yok abi. Bu arada Guge devleti de bizim topraklarımıza katılsın. Onlara da ultimatum yollayalım. yirmi binlik bir ekonomiler kendileri. Bunlarla da uğraşmamıza gerek yok abi. Yani ufacık bir devlet içinde uğraşmamıza gerek yok. Böylece Harzemşahlar olarak Hindistan'ın tamamının hakimi konumuna geldik ve asimile etmemiz gereken birçok da toprak var tabii ki. Onları da asimile edeceğiz. Aynı zamanda da şuradaki ordularımızın hepsini buraya yollayalım. Bunları birleştirelim. Bunları birleştirmemiz gerek. Yoksa çok fazla karışıklık oluyor abi. Bunları birleştirelim. Ardından ise düzgün bir şekilde Çin'e yollayıp Çin'in de topraklarımıza katacağız. Yani birleştirmeden çok karışıklık oluyor abi. Ben sevmiyorum biliyorsunuz. Düzenli olmayı seviyorum. Bu yüzden de bunları düzenli bir şekilde şu anda yollayacağız bu tarafa ve birleştireceğiz. Hadi bakalım. Gidin abicim seri. Orada birbirine yakın yerlere yolluyorum. Tam olarak aynı yerlere yollamadığımı biliyorum. Ama en sonunda sonuçta birbirine yakın yerlere gidecekler ve bu sayede de onları daha rahat birleştirebileceğiz. Hadi bakalım. Hepsi bir gitsin oraya. Onlar gidene kadar da biz yeni aldığımız toprakları asimile etmekle meşgul olacağız. Song Devleti de bayağı bir toprak kazanmış bu arada. Song Devleti Khmer İmparatorluğu'yla savaştı mı abi? Şimdi Gurluların Khmerlerle savaştığını biliyorum. Böyle hatta bakabiliriz. Nepal bu. Ee, Kambo. Onun haricinde Gurlular nerede abi? Gurlular diye bir şey kaldı mı ortada? Ortada Gurlular burada kalmış. Şimdi Gurluların Khmer İmparatorluğu'nu bitirdiğini gördük. Ha, Gurlular Khmer'i bitirmiş. Songlar da o topraklara direkt kendileri çökmüş. Ben de diyorum o topraklar niye Khmer İmparatorluğu'na geri gitmiyor? Çünkü Gurlular bitirmiş abi işi. Song, Songlara geçmiş o topraklar bu yüzden. Vay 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 vay. Songlar daha da güçlenecek demek oluyor ama bu ne kadar güçleneceklerse güçlensin, ne kadar fazla toprak kazanacaklarsa kazansın. Tabii ki de hiç kimse bizim gücümüzle boy ölçüşemez abiciğim. Hadi bakalım başkente geri dönün çocuklar ve yeni büyük bir orduyla birlikte de Song'un icabına bakacağız. Ama Song'un icabına bakmadan önce burada ee, gidelim Shoni'dir, Lavo'dur. Bunları falan topraklarımıza katsak daha da iyi olabilir mi acaba diye düşünmüyor da değilim. Önce onları mı alsak acaba? Bayağı bir toprak fethi yaptık. Bu toprakların bir asimilasyonlarının sağlanması gerekiyor abi. Önce bir sağlanması gerekiyor bunların. Song ondan sonra gerçekleşecek şey. Bu arada ekonomimiz çok da iyi değil aslında. Bu kadar büyük bir devlet olmamıza rağmen biraz ekonomik reformlar da yapsak mı? Hmm. Vallahi biraz ekonomik reformlar bence iyi gelebilir. Bu arada şuradaki Deşti Kıpçak'a savaş ilan edeceğim. Ve bunlarla barış yapacağım abi. Bu barış da yetmiş beş turluk olsun. Yani bunlarla boşuna aramızı kötü olmasın. Yoksa çünkü aksi halde arkadan bana bir saldırırlar. Sonra bir sıkıntı olur. Gerek yok abi. Bunlarla aramıza bir barış koyalım ki daha da kafamız rahat olsun. Yoksa bize birden bir savaşta saldırdıkları anda sonra sorunlar yaşayabiliyoruz biliyorsunuz. Bulgarlarla da o savaştan sonra ilişkimiz çok iyi derecede yükselmiş. Bulgarlar biliyorsunuz bizi sevmiyordu ve sürekli bize savaş ilan ediyorlardı. Sürekli dediğim bir kere ilan ettiler de o savaşta da zaten ağızlarının payını aldılar. Devletimiz onları yok etti. Sunda mesela bana savaş ilan etti. Ne işin var abi benle? Senin ne işin var? Ufacık bir devletsin yani. Senin benle ne işin var kardeşim yani? Şurada ufacık bir devletsin, gelmiş bana şekil şukul yapıyorsun. Artistliğin kime birader diyeceğim ona. Ondan sonrasında ağlayacak. Gideceğim ordularımla işgal edeceğim, ağlayacak abi. Bak burada onun altında hemen Sunda'dan özenip o da bana savaş ilan etmiş. Oğlum siz kimsiniz lan? Bu arada Song harbiden bayağı sınırları olarak büyüdü. Bayağı büyüdü. Nepal'in bana savaş ilan etmesi biraz üzdü bizi. Nepal kardeşim bak ayağınızı denk alın. Benim kim olduğumu bilmiyorsunuz. on milyon oldu nüfusumuz. Çok güzel. yetmiş binlik bir gelirimiz oldu. Ekonomi büyümesini de arttıralım. Ne kadar ordu basabiliyoruz abi artık? sekiz binlik en fazla buradan basabiliyoruz. sekiz bin. Çok da iyi değil aslında. Burada başkentimizde araştırma laboratuvarını da yükseltelim. Teknolojiyle birlikte bunun yeni seviyesi açılmış. Biraz da araştırma da yaparsak bizim için iyi olur abi. Araştırmada da diğer devletlere fark atmıştık. Biraz daha farkı çıkaralım. Teknolojide en ileride biz miyiz? Neredeyse bizi geçeceklermiş teknolojide ya. İyi ki teknolojik yatırımlarımızı devam etmişiz. Yoksa bizi teknolojide geçeceklermiş. Zamanda aşırı derecede fark atmıştık teknolojide bu devletlere. İşsizlik durumu nedir? yüzde seksen sekizi işsiz. İşsizlik olayını da biraz ülkemizin çözmeye çalışalım. Bu arada abi, oha gurlar büyüdü lan bayağı. Konklar ve gurlar barış yapmış. Gurlara bak. Oğlum biz bu gurları keşke vasal yapsaydık. Bence artık gurları vasal yapabiliriz ya. Çünkü gurlu denen bir şey kalmadı abi ortada. Yani bu vasal yapma hakkını şu anda bence elimizde bulunduruyoruz. Çünkü ee, Yani Gurlu diye bir şey kalmadı abi ortada. Gurlu diye bir olay yok yani artık. Bu adamları patakladık. Yani direkt yok ettik bunları. Bu yüzden artık bence bunları vasal yapsak bizim için daha iyi olur. Hem de uğraşmamış oluruz. Şu asileri bir bitirseler biz de ondan sonra bunlara vasal yapsak güzel olacak ama asileri yenemeyecekler galiba. Bir an asileri yenemeyecekler sandım. Ama yendiler. O zaman da isyan ettiler bize abi. Neyse şunlara bir daha vasallık yolladık. Hem bunlar da isyan sorunlarını çözmüş olurlar. O şekilde bize daha iyi katılırlar abi. Yani Gurlular zaten biz çok rahat onları yendik abi iki kere. Ve artık gücü mücü kalmadı. Bunlarla bir daha uğraşmaya gerek yok hocam. Bir daha uğraşmaya gerek yok. Bunların işini hemen bitiririz. Hemen vasalları anneksleyerek bitiririz abi bunun işini. Yani kim uğraşacak hocam onunla? Adam zaten ufacık devlet. Ben orduyu bırak şurada iki topraklı vasal salsam ona para versem bunu yenecek güçteyiz yani. Bu adamla bir de uğraşacak değiliz ya. Bir hakaret et abi şuna. Şuna hakaret et. İsyan sorunlarını çözdüler galiba. Şu an topraklarında isyan çıkmıyor. Tüm topraklarıyla onları topraklarımıza katacağız. Güzel. Hadi bakalım. Artık bize katılma zamanı güzel Gurlu kardeşlerim. Mükemmel. Gurlular artık tamamıyla bizim topraklarımız altında bulunmakta abi artık. Güzel. Artık Gurlu devleti ortadan kalktı. Şimdi şurada bize biraz isyan problemi yaşatıyorlar. O isyan problemlerini de hemen çözelim. Hemen isyan sorunlarını da çözelim abi. Bize isyan eden kim varsa haddini bildirelim. Hadi bakalım. Güzel bir şekilde saldırın abicim şunlara. Tüm isyancıların işini bitireceğiz burada. Nerede isyancı varsa hocam hepsinin işini bitireceğiz. Hepsini bitireceğiz. Saldır abi. Bas orduyu. Şuradan da bas orduyu. Yani herhalde bizi Gurlularla bir tutuyorlar. Kardeşim Gurlulara karşı belki bağımsızlık kazanabilirsin ama bir Harzemşah'a karşı asla kazanamazsın abi. Biz öyle büyük bir devletiz ki yani bırak sen tüm devlet şu anda bana isyan etse yine de tokatlarım hepsini ben. Adam tüm devlet dedik de bu kadar da fazla isyan etmeseydi yani şimdi şakaydı onlar beyler. Arada bir şaka yapıyoruz yani. Kral olarak şaka da mı yapmayalım ya? Şaka da mı yapmayalım abi? Bu kadar ciddi <laughs> almayın bazı şeyleri. Bazı şeyleri çok büyütüyorsunuz agalar yani. Şimdi bakın. Harbi bazı şeyleri çok büyütüyorsunuz. Şimdi biz de tamam padişah olabiliriz, sultan olabiliriz, çok güçlü bir devlet adamı olabiliriz ama biz de arada bir şaka yapabiliriz yani. Böyle bir şey de var yani. Hocam bu nedir yani? Böyle de isyan edilmez ki. Çok fazla bu isyan. Çok büyük topraklara yayılmış bir isyan. Oo, bu arada az önce mikrofonu kapatmışım yanlışlıkla. Bu bizim için üzücü abi. Umarım çok uzun süre kapalı kalmamıştır. Muhtemelen iki saniye falan kapalı kaldı. Yanlışlıkla mouse'un yan tuşuna bastım çünkü. Adam gelmiş bize isyan ediyor. Böyle bir şey kabul edilemez. Bu arada adamın neden bu kadar fazla ordusu var lan? Neden bu kadar fazla ordusu var bunun?
Allah Allah. Allah Allah. Harbi bayağı ordusu var. üç yüzlük üç yüzlük birliği vardı lan bunun. Neyse hallederiz abi, hallederiz. Ne altın kuralı hatırlayın. Altın kuralı hatırlayın. Devletine güven abi. Altın kuralı hiçbir zaman unutmazsanız başınız sırtınız yere gelmez abi. Devletine güven. Altın kural ya. Bu altın kural unutulmayacak. Bu altın kural eğer gün olur da bir gün unutulursa. Lan! sekiz yüz ha. Sürekli saldırıyordu. Bu altın kural bir gün unutulursa işte o gün bundan sonra bir daha Harzemşahlar devleti yükselemez abi. Bu altın kuralın ışığında yaşarsanız ne devletiniz yıkılır, ne size karşı isyan edilir, ne de bundan sonrasında savaşta kaybedersiniz. Bu altın kuralın ışığında yaşayacaksınız abi. Önemli olan tek şey bu altın kural. Bu altın kural unutulmadığı sürece bu devletimiz her zaman payidar olacaktır. Heh. Birader yeter, daha isyan etmeyin. Çok büyük isyan ediyorsunuz ama ha. Adam gibi yavaş isyan edin ha. Toprakları asimile edemediğimiz için çok büyük isyan ediyorsunuz. Ondan sonra da çözülmüyor yani sorun. Yavaş yavaş isyan edin ya. Bu kadar da büyük değil. Tamam yani yenmeye çalıştığımda tüm herkes de isyan etse yeneriz de yani. Ne gerek var hocam böyle şeylere? Al sana saldırmazlık paktı bana yollamış. Yani yeneriz de ne gerek var abi şimdi böyle şeylere yani. Ne gerek var böyle saçma sapan şeylere? Böyle şeyleri aramızda. Lan Bizans İmparatorluğu yükselmiş burada. Oğlum biz sizi yok etmedik mi? Biz sizi tarih sahnesinden silmedik mi kardeşim? Ne oluyor kardeşim? Biz sizi yok etmedik mi ya? Ayıp ya. Vallahi ya ayıp. Orada Bizans utanmadan gelmiş kendine imparatorluk kurmuş ya. Böyle bir şey kabul edilemez. Burada ne kadar kişilik ordusu var? Şurada bir bin kişilik Gurlu ordusu var abi. O Gurlu ordusu bizi savunur. Vasalı annexlememize rağmen orada hala ordusu var. Sevindik abi, güzel. Ordusu olması güzel, en azından bizi orada koruyacak. Şöyle bir aşağıdaki orduları da şuraya bir getirin abicim. Hazır Song'un yerine biz almış oluruz bu devleti, değil mi? Hazır bizim için daha iyi olur abi. Güzel, saldırdı bana. Şimdi benim saldırma zamanım. Sen vurdun. Dikiş attılar, ben vurdum. Toprak atacaklar şimdi sana kardeşim. Hadi bakalım. Al kardeşim. Oh mis. Başkentini de alın şunun. Alın şunun başkentini, gözün görmesin. Al abi, al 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 al. Al abi, seri seri askeri maskeri de yok oğlum. Utanmadan bana savaş ilan ediyorsun. Utanmadan bana savaş ilan ediyorsun. Hangi yüzle bana savaş ilan ediyorsun sen ya? Adamın üç beş askeri var. Mahalleden adam toplayıp <laughs> Harzemşahlara savaş ilan ediyor ya. Mahalleden topladığı adamlarla Harzemşah'a savaş ilan edilir mi kardeşim? Böyle bir şey olabilir mi ya? Neyse dostlar. Artık ufaktan videonun sonuna gelelim. Bir sonraki bölüm Song'ları artık tamamıyla yok ederiz diye düşünüyorum. Song'ların yüz doksan beş bin ya onları tokatlarız abi. Zaten ya bizim devlete bakın, şuna bakın abi. <laughs> Şuna bak, buna bak yani. Bu bizim için konuşulmaya değer bile bir konu değil. Rahat olun, devletinize güvenin, Song'ları tokatlayacağız. Hadi bakalım, izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ayrıca videoları beğenmeyi unutmayın. Olabilirsiniz. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.